Hiçbirinden utanmıyorum. Utandığım tek geçmişte Bilek'le olmak. Bunu da ben burada söyleyeyim. Bilek varken de böyle ağır konuşmayacaktım. Ama beni bu yayına sokmuyor. Kendisi de ben yokken atıp tutuyor ya makara adı altında. Hiç de komik olmadığını biri ona gidip söylesin. Yaptığı hiçbir şaka komik değil. Bugüne kadar millet birbirini ne pozisyonlara düşürüyordu. Hiçbirini yapmadım. Ne yaşadıysam dedim ki neyse ben yaşadım. Çünkü benim tercihimdi bunu yaşamak. Dedim okey dedim, yuttum sustum. Kendisinin bana yapıp yapıp şakaydı makaraydı diye yırtılmaya çalıştıkları, sıyrılmaya çalıştıkları da dahil buna. Mesaj attı, mesaja niye cevap vermedim? Dikkat çekmeye çalışıyor, tamam mı? Bir şekilde bir yerden dikkat çekmeye çalışıyor. Yayınını 300 kişi değil 1000 kişi izlesin istediği için gidiyor saçma sapan yorumlara like atıyor. Bizi rezil ediyor, beni rezil ediyor. Benim